Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Hypixel serverına giriş yaptık. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft Pocket Edition'da Java serverlarına nasıl gelir onu göstereceğim. İyi seyirler. Şimdi intro. Evet arkadaşlar, az önce dediğim gibi e, Minecraft Pocket Edition'da Java serverlarına nasıl girilir onu göstereceğim. E, şimdi başlıyoruz abi. Öncelikle bu pack'in ismini soran çok oluyor, o yüzden göstermek istedim. Girsene ha, girdi. E, global paketler diyor, kaynaklar diyormuş pardon. Etkin paketler. E, gördüğünüz gibi Semifold on altı X diye bir tane texture pack kullanıyorum. Bu aslında bir tane Java YouTuber'ının texture pack'i ama bunu mobil versiyonunu çıkarmışlar. Ben de onu kullanıyorum. Güzel, hoş yani, ben seviyorum. Siz de kullanabilirsiniz isterseniz. YouTube'da aratıp bulabilirsiniz. Ee, sonra buradan arkadaşlar sunuculara geliyoruz ve sunucu ekle diyorsunuz arkadaşlar. Şuraya benim verdiğim I P ile bağlantı noktasını yazıyorsunuz. Hatta göstereyim ben. Şöyle Hypixel yazıyor. Ben Hypixel yazdım adını. Gördüğünüz gibi e, Geyser e, connect nokta G Q. Sunucu adresi bu arkadaşlar. Bağlantı noktası sabit. on dokuz yüz otuz iki yani. Sonra bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. iki dakika yazın siz. Sonra kaydet yapıyorsunuz. Benim biraz pingim var bu arada, kusura bakmayın. Ee, bir de Hypixel server'ına gireceğim için pingimiz de oluyor her türlü. Ve sonra bunu sunucuya katıl diyorsunuz. Sunucuya normal bir şekilde giriyoruz. Sunucu yerleştiriliyor. Evet arkadaşlar, burada işte ekran geliyor, bir şeyler diyor. Bu arada bunu yaparken ban yeme riskiniz var, haberiniz olsun. Yani abi ben hesabı girdim ban yedim diyenler olmasın yani. Ben size diyorum zaten ban yeme riskiniz var. Hile korumasını yakalanabilirsiniz diyor arkadaşlar. O yüzden ban riskiniz var. Ben o yüzden başka bir hesap ile gireceğim. Gönder diyelim. Evet, buradan veya burada bu arada başka serverlar da var. Gördüğünüz gibi bunlar M C P serverları herhalde. Biz şöyle yapacağız arkadaşlar. E, Custom Servers deyip e, buradan Edit Servers deyiz. Add Server deyip buradan hypixel nokta net yapıyoruz. Bu arada başka Java serverları da oluyor, haberiniz olsun. I P girmemiz yeterli. Portu ellemeyin arkadaşlar. Port böyle kalacak. Ve bunu gönder yapıyorsunuz. Ben kaydettiğim için gönder yapmayacağım. E, gördüğünüz gibi ben burada yapmışım. Sonra geriye dönüyoruz. E, Custom Server. Evet, buradan hypixel nokta net arkadaşlar. Buna tıklıyoruz ve giriyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft Java Edition hesabına ihtiyacım var diyor. Yani Minecraft Premium hesabına ihtiyacın olacak senin. E, bir tane Hypixel'den bağımsız Premium bulmanız gerekiyor Hypixel server'ına girmek için. Başka serverlar için de işte bağımsız, o server'dan bağımsız hesapla girmeniz gerekiyor. E, ben kendi hesabımdan değil başka bir hesapla gireceğim ban yeme riski olduğu için. Hemen giriyorum. E, ben burayı herhalde blurlarım. O yüzden siz göremiyorsunuz. Ben buraya hesabı yazayım iki dakika. Evet, ben yazdım arkadaşlar. E, siz de böyle yazacaksınız, sonra gönder diyeceksiniz ve... Ney? Arkadaşlar e-postayı yanlış yazmışım, o yüzden tekrardan giriyorum. Gönder diyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Hypixel server'ına giriş yaptık ve gördüğünüz gibi e, Premium'daki skin var şu an. Yani kendi buradaki skininiz olmuyor. Premium sahibinin skin'i oluyor. Onu da Minecraft nokta net'ten değiştirebilirsiniz. Tabi altın premium ise, demir premium ise değiştiremezsiniz. Maalesef. E, bu arada benim premiumum yok diyenler, diyen arkadaşlar için e, açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Oradan e, arada sırada altın premium çekişlerimiz oluyor. Onlara katılabilirsiniz. Belki şansınıza bağlı Hypixel'den bağımsız bir premium çıkar. O yüzden birlikte burada oynayabiliriz. Telefondan da giriliyor bu arada arkadaşlar. E, iOS, Android, Windows on kullanıcılar herkes girebilir abi. E, bu arada sağ üstteki şeyler klavye falan var. Bunlar Java Edition falan diyeceksiniz arkadaşlar. Bu e, Minecraft Windows on Edition'da olan bir client'ten dolayı oluyor arkadaşlar. O client'in videosu da gelecek yakında, onu da söyleyeyim. E, buradan neye girelim? Haydi Skywars'a girmemiz yok mu ya? Bu arada gördüğünüz gibi hile koruması olduğu için bir değişik oldu az önce. Bir deneyelim abi şuradan Skywars'a. Skywars diyor. Girelim. Evet, girdik arkadaşlar. Bu arada Hypixel Skyblock server'ına da giriliyor. Onu da gösteririm. Bir yer bir Skywars atalım bakalım. Ya bu benim için bir hayaldi aslında ya. Telefondan Hypixel'e girebilmek. Çok güzel bir şey ya bu. Gerçekten. Solo'ya girelim. Buradan Skywars Solo normale tıkladım. Giriyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi oyunumuza da girdik. Yani sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Adamlar bu sistemi nasıl yapmış ben hala anlamadım bu arada. Bir tane kitim var, o da normal kitmiş. Şuradan ben direkt kırıp gideceğim abi. Evet, şöyle kıra kıra gidelim. Bende her zamanki gibi lag var bu arada. Bir de Hypixel'de olduğumuz için, bir de Hypixel'e mobildeki, e, mobildeki bir serverdan bağlandığımız için daha da çok lag oluyor. O lag, e, lag'dan dolayı yapacak bir şey yok yani. Lag her serverda olur. Burada biraz daha bir tık daha fazla oluyor. Tabii Java server olduğu için. Merhaba. Bakın yumurta da gidiyor. Evet. Abi çok güzel. Harbi diyorum çok güzel ya. Bu arada bilgisayardaki arkadaşlarınızla burada oynayabilirsiniz Hypixel'e gelip. Yani herkes aynı yere geliyor. Bilgisayar, mobil. Herkes aynı yere gelmiş oluyor Hypixel'e. Zaten yanında I P de yazıyor. Abi biraz hile gibi olmuş olabilirim. <laughs> Hypixel'de bunu yapan biri görürseniz herhalde kafayı yersiniz siz. Ne, ne oluyor? Ee, bir tık saçma bir şeyler olmuş olabilir. Bu arada hile kurmasına yakalanmış olabilirim. O yüzden ben bir çıkayım en iyisi. Ya en iyisi Hypixel Skyblock'a girin. Çok <laughs> böyle çatışmaya falan girmeyin bence. <laughs> Çünkü ban yiyorsunuz. Ee, yapacak bir şey yok yani. seksen dokuz gün banlıyım abi. Bu hesaptan. Bugünkü videomuz bu kadar o zaman arkadaşlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlar yoruma, e, minecraft yazarsa çok sevinirim. Yoruma minecraft yazanların ismini okuyacağım değil, e, isimlerini falan kalpleyeceğim. Minecraft yazarsanız sevinirim yorumlara. Buraya kadar izlediğinizi anlamış olurum. Neyse beyler, e, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay.